Merhaba sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Ağustos ayı kahve falına hoş geldiniz. Sizler için e, dileklerimi tuttum. Yani sizin tuttuğunuz dileklerin gerçekleşmesi için niyetlendim. Kahvemi içtim. E, ve siz de niyetlenip e, güzel dileklerinizi dileyin. İnşallah çıkar. Yengeç burçları için önce fincanın dışından bir bakalım neler var. Fincanın içiyle uyumlu olacak mı bakalım. Geçtiğimiz haftalarda aşk konusunda kalp kırıklıkları, üzüntü, sevgi yoksunluğu yaşamış olabilirsiniz sevgili yengeçler. Bu durum sizin biraz hareketsiz kalmanıza, geçmişi düşünüp durmanıza neden olmuş. Fakat iç huzuru yeni, iç huzura yeniden kavuşacaksınız. Bakın. E, hareketlenme e, başlayacak. E, bir iki hafta içinde sizi bekliyor. Yeni bir aşkın filizlenmesi mümkün. Özellikle bu kişinin burcu veya yükselen burcu Koç, Aslan, Yay olabilir. İş veya aşk konusunda bir takım kararsızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Önümüzdeki iki veya üç günlük süreç içinde bu kararsızlıklardan sıyrılmış olabileceksiniz. Özellikle ikili anlaşmalar, ortaklıklar bu hafta içinde gündeminizde olabilir. Sizin için güzel başlangıçlar yaşanabilir diyerek açıyorum. Evet. Evet, düşmedi. <laughs> Evet. Bir miktar paramız geliyor gördüğünüz gibi. Evet, burada da kararsızlık çıktı. Artık karar verin, kendinize gelin. Bakın harika bir atınız çıkmış. E, hayal kırıklıkları, üzüntüler arasında yeşeren duygular, muradınıza ermek. Bunların hepsi arka arkaya gelecek. Ayın onu gibi güzel bir haber bekliyorsunuz. Yüzünüz gülüyor. Bu haber gelecek, beklediğiniz haber. Şurada bir taç görüyorum. Bunu e, eline geçirmek senin elinde. Şurada yarışa girmiş bir adamlar var. Atlet gibi sanki böyle yarışmaya girmişler. Orta boylu ve hafif kilolu olan bir adam bu yarışı kazanıyor. Kısacası bazı yengeç burcu e, partnerler arasında ya da adaylar arasında seçim yapmak durumunda kalabilir. Evet. Böyle e, hafif kilolu bir bey yengeç kadınının kalbini e, çalmayı başarıyor. Burada baş başa görüşmeleri var. Aynı zamanda bir e, silah. Bu da ses, kutlama demektir. Hani eskiden böyle gelinler giderken tüfek, ses e, getirsin diye sıkarlar ya. Sanki e, bir gelin deveye binmiş gidiyor. Devede işte e, nasip şey Mal mülk demek. Evet, burada bir çark var. Bu çark ona mutluluk taşıyor. Şurada bir çiçek demeti görüyorum. E, bu da e, Ağustos ayında mutlu olacaksınız, sevineceksiniz. Mutluluk, huzur var demek. E, şurada bir incir ağacı görüyorum. E, kutsal bir meyvedir incir. E, size bir iki yol, evliliğiniz olsun, işiniz olsun, yaşamınız olsun kutsallık kazandıracak Ağustos ayında. Evet, bir birliktelik yaşayacaksınız. Kocaman bir balık görüyorum. Büyük bir kısmet demek bu. Ee, sanki böyle bir denizin üzerinde böyle kazıklar çakılmış, üzerine basa basa geçiyorsunuz. Fırtınalı bir denizden. Kısacası düşman olsun, birilerinden yardım alman e, gerekecek düşmanlara karşı. Fırtına senin yüreğinde kopuyor ama bu fırtına senin yüreğinde, dediğim gibi insanlarda çok fazla sürtüşme yapma. E, kendine dikkat et, rahat hissetmen için böyle onların düşman olduğunu bilsen de e, Allah'a havale et. Çünkü yengeç bu aralar çok yorgunsun. Yeniden başlangıç yapman lazım. İnsanlardan destek alman lazım. O yüzden sinirli ve gergin olduğun durumlarda başkasının e, sorunlar çıkartıp insanlar hani sonuna kadar e, katma diyorum ama yüreğindeki fırtınalar, fırtınalar Ağustos'un on ikisinden itibaren diniyor. Eyvah, te, uçak modunu almayı unutmuşum ama neyse, kesmeyeceğim. Şurada bir sandık var. E, yengeç erkeği görüyorum. E, sandığı açınca bir hüzünleniyor, bir üzüntü e, geliyor. Kısmetinin kapalı olduğunu düşünebilir fakat yengeç kadınlarında mutluluk var, neşe var, evlilik var. E, ilişkisi olmayanlar da yeni bir ilişkiye başlama görüyorum. Evli olanlarda da hamilelik haberleri gelebilir. Şuraya bir bakın, e, kapı var. Kapı açılıyor. E, kocaman bir yaşam ağacı formu var. Kısacası yaşamı birleştiren bir kişiye mutluluğa doğru adım atıyorsunuz. Hadi tabağımıza bakalım. Gözün aydın yengeçler, gayet güzel. Mutluluk, huzuru ha, e, hayatına katıyorsun. Daha ne olsun? Üzüntüler dağılıyor. Yengeçler e, hadi bir hafif e, hal var fakat Ağustos'un ilk haftasında dokuz Ağustos'tan itibaren yengeç burçlarının düzene girdiklerini, bir tatil beldesinde bulacaklar <laughs> kendilerini, daha mutlu ve huzurlu hissedecekler. Maddi olarak her türlü çalışıyorlar, karşılığını alacaklar. Evet, dileğiniz gerçekleşiyor. Bazı iletişimler yaşayacaksınız ve haber gelmesi, haberleşme söz konusu olacak. Duygusal ilişki yaşadığınız insanla alakalı güzel bir gelişme sizi bekliyor. Bağınızın kuvvetli olduğunu görüyorum. Sımsıkı bir şekilde el ele tutuşmuşsunuz. Hayatınızda hiç kimse yok. Yakın zamanda biri, hiç kimse olmayan yengeçlerde yakın zamanda birisi girecek. Sizce yaşça büyük aile üyelerinden bir araya gelmeniz söz konusu.
Ee, şurada hedefleriniz var. Ee, ben böyle bir şey görüyorum. Arabayla ilgili hedefleriniz var. Araba almak istiyorsunuz sanki ya da elinizde varsa onu satıp daha iyisini almak istiyorsunuz. Bu, bu tarz şeyler yapacaksınız. Sonbahar aylarını bekleyin. Bazı engellerle karşılaşmış, karşılaşacak olabilirsiniz. İstediğinizi yapacaksınız. Bir şeylerin üzerini kapatmaya çalışıyor etrafınızda. Farkındasınız. Onlar kapatmaya çalıştıkça siz açığa çıkaracaksınız ve siz açığa çıkarttığınızda da haklılığınız sizin gün yüzüne çıkacaklar. Bakın yanlışlarını örtbas örtmek, örtbas etmek isteyen kişiler var. Bir yıldız gibi parlayacaksınız yengeç dostlarım. Şimdi bir çiçek var. O kadar güzel ki yeni biri. Bir başlangıç. Ee, yalnız olanlar için e, fincanda da çıktı bu, tabakta da çıktı, birbirini dengeledi. Çok heyecanlı, hem tedirgin, yeni biriyle tanışıyorsunuz. Ee, evet, güzel bakışları olan biri, etkileyici bakışları olan birisiyle tanışıyorsunuz. Kalbiniz atmaya başlıyor. Şu an hızlı gelişen şeyler olabilir. Bir ilişkiye bir e, aşık olabilirsiniz. Tedirgin olsanız da gözünüzü karartıp e, gidiyorsunuz. <laughs> Evet, uzun vadede hissediyorum bu ilişki uzun vadede olacak, sürecek yani. Sevdiğiniz insanları mutlu etme gururunu yaşayacaksınız. Ee, böyle eğilmiş duruyorsunuz. Bakalım şurada sorumluluklarınız olabilir, sıkıntılar, üzüntü gibi bir şeymiş. Kafanızı yerden kaldırmanız lazım. Bunu siz yapabilirsiniz. Ağustos'un ikinci yarısına doğru özellikle ayağa kalkacaksınız. Ve sonbahar ayları sizin için çok güzel olacak. Bakın kendi kendinize ayağa kaldıracaksınız. Karanlık bir yerden çıkmak gibi son derece güzel olacak sizin için, olumlu olacak sevgili yengeç dostlarım. S harfli bir kişinin haberini bekliyorsanız isminde ya da soyadında S veya şey olabilir, kuyruklu, ikisini beraber alabiliriz. Bunun haberi geliyor. Sevinçle karşılayacağınız bir haber. Ortadaki kalbi görüyor musunuz? Kısmetinizi alacaksınız. üç ve beş rakamlarıyla alakalı bir de yengeç burcunda olup da ünlü olmaya çalışan veya e, sanat camiasında olmaya çalışanların buradan ekran önünde olmakla ilgili fırsat kapıları açılacak. Evet, bu bir bunu Not olarak belirteyim, güzel bir kariyer planlaması görünüyor hayatınızın bu döneminde. Sıkıntıları fırsata çevirmek, bir planlama yaptığınızda çok güzel bir döneme geçiş yapacaksınız. Ağustos'un ilk on beş günü sizin planlama demek. Ve zamanınızı doğru kullanabilirseniz önünüzdeki iki tane farklı anlamda kapı var. Bunun birisi iyi, birisi kötü. Her ikisi de sonuçta aydınlık. Mesajı birisi biraz zorlu, kötü dediğim, yorucu. Biraz daha çaba sarf etmeniz gerekir, yani kötü, kötü dediğimden onu anlayın, yorulacaksınız demek. Ama sonuçta iki kapının da sonu aydınlık görünüyor. Evet, paylaşma var. Bu paylaşma sonunda daha büyük kısmetiniz açılacak. Ama şurada da bir düşmanlık var. Beklediğiniz yerden sanki tedbirinizi almış olacaksınız o düşmana karşı. O yüzden çok fazla sizi etkilemeyecek. Biri küçük, biri büyük balığınız var. Onun dışında kan bağınızdan olan bir kişiden alacağınız bir kısmet var. Evet, birden beşe kadar rakam tutun ve dileğinizi e, dileyin. Bir de fincanın altına bakalım. Beklediğiniz bir haberin temiz şekilde gelmesi var. Duanızın kabulü görünüyor. Evet. Son zamanlarda ettiğiniz dua, sizin başkalarının ettiğiniz dualardan bahsediyorum. Kendiniz ettiğiniz dualarda bir sıkıntı var gibi. Bu arada farklı düşünceler içerisine girmiş olabilirsiniz. Evet, birden beşe kadar tuttuğunuz rakamda iki rakamını tutan e, dileği kabul oluyor gibi görünüyor. Evet, e, biraz e, çaba sarf edecek ama oluyor. Sıkıntılarınız, evet, mahkemelik bir durumunuz varsa e, burada da büyük kazanç elde edeceğiniz anlamına geliyor. Şurada devlet kapısı var. Eğer sınavlarla ilgili beklediğiniz bir belge, bir sonuç varsa bu konuda da biraz sıkıntılı süreçte olabilirsiniz ama sonrası aydınlığa çıkıyor. Hani biraz yüzde elli elli gibi burada gerçekleşecek ve sonuç olarak iyi görünüyor. İki tane haneniz içinde bebek bekleyen kişiler var. İkisinin birisi <laughs> kız gibi, iki bebek dünyaya gelecek gibi ve bu sizi sevindirecek. Üç tane ayrı ayrı yerden kısmet var. Bunların sırayla gerçekleşmesi olası. Ağustos ayı kahve falımız buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.